Evet arkadaşlarım, bir önceki dersimizde mutlak değerli fonksiyonların ve parçalı fonksiyonların limitinden bahsetmiştik. Şimdi konuyla ilgili testlerimizi çözelim. İlk sorumuza bakalım, limitinin değeri kaçtır? Oldukça kolay arkadaşlar. Hemen ne yapacağız? X gördüğümüz yere eksi dört yazacağız. Eksi dördün karesi dört çarpı eksi dört artı üç mutlak değer bölü eksi dört eksi beş. Buradan on altı. Eksi on altı birbirini götürdü. Mutlak üç geldi. üç oldu. Eksi dokuz, yani şöyle gösterelim. Buradaki ifade budur. Yazdığımızda bir bölü üçtür cevabımız. Eksi üçe giderken ki limiti sorulmuş. X yerine eksi üç yazacağız arkadaşlar. iki çarpı eksi üç eksi mutlak üç çarpı eksi üç eksi bir. Evet, ifademiz bu şekilde. İçerisi eksi on oldu arkadaşlar. Burası da eksi altı oldu. Eksi altı eksi mutlak eksi ondan burası on olarak dışarı çıkar. Eksi altı eksi on mutlak eksi on altı buradan on altı gelir. üçe bakalım. üçe sağdan giderken limitinin değeri nedir demiş. Arkadaşlar bu şu demek değil midir? X üçten bir tık büyük. Ben bunu bu tarafa alırsam x eksi üç sıfırdan büyük olur. Yani mutlağın içi pozitif olur. İçi pozitif olduğu için dışarıya aynı şekilde çıkacak. X eksi üç bölü dokuz eksi x kare ise üç eksi x üç artı x şeklinde ayıralım. Şuradan limit x üç sağ diyelim. Şunlar sadeleşir, eksi bir olur. Eksi bir bölü üç artı x. Şimdi x yerine üç yazıyorum. Eksi bir bölü altı oldu cevabımız. dörde bakalım. X üçe giderkenki limit sorulmuş. Önce ifadeyi bir düzenlemek istiyorum arkadaşlar. Mutlağın içinde x eksi üç, x eksi bir bölü x eksi altı artı üç. Tamam. Buradaki x üçe giderkenki ifadede evet mutlağın içine sıfır yapan bir üç var. Yani kritik nokta var. O zaman hemen aklımıza ne geliyor? Sağdan soldan limitine bakacağız. Tamam, bakalım. Limit x üçe sağdan yaklaşırsa yani üçten bir tık büyük olacak arkadaşlar. Dolayısıyla şurası bize artıyı üçten bir tık büyük olduğu için bu da artı. Mutlağın içi artı olduğu için mutlak dışına çıkarken aynı şekilde çıkacak. Bölü. Aşağıya bakıyorum. üçe sağdan yaklaştım. Tamam, üçten bir tık büyük. İçi negatif oluyor. Önüne eksi alarak çıkacak. altı eksi x. Şimdi arkadaşlar ben x yerine üç yazdığımda pay kısım sıfır olduğu için limitin üçe sağdan yaklaşınca sıfır olduğunu görüyoruz. Şimdi yine Bir de soldan inceleyelim. Arkadaşlar soldan incelediğimizde üçten bir tık küçük olacak. Bu kez de x eksi üç negatif. Burası da arkadaşlarım e, pozitif olarak kalacak. Eksi ile artının çarpımından içi eksi olacak. Ve mutlak değerin dışına çıkarken eksi alarak çıkacak. Bak x eksi üç, x eksi bir. Aşağıdaki ifade üçten bir tık küçük olduğu için yine içi negatif olacak. Önüne eksi alarak çıkacak. Şimdi tamam, biz bunu sağdan soldan inceliyoruz ama pay kısım çarpım durumunda olduğu için sonuç değişmiyor. X yerine üç yazsam da sıfır oluyor. Demek ki bazı sorularda biz sağdan soldan limitine bakacağız. Ama bu tür sorularda direkt yerine üç yazmamız kafiydi. üç yazdığımızda sıfırı verecek arkadaşlar. Çünkü köklerinden biri üç. Pay sıfır olduğu için sıfırın bir ifadeye bölümü sıfır olacaktır. Evet, bunun cevabı sıfır. altıya bakalım. A eksi on eksi dokuz dokuz on gibi gitmiş ve A'nın pozitif bir tam sayı olduğunu söylemiş. Limitinin sonucu en çok kaçtır? Arkadaşlar şimdi görüyorsunuz buradaki limitinin sonucunun en fazla olmasını bulabilmek için buradaki sarıyla boyadığım ifadelerin ayrı ayrı bire eşit olması gerekir. Ayrı ayrı bire eşit olacaksa bir artı bir artı nokta nokta bir. Kaç tane bir var? Onu bulmalıyım. Bakın eksi on, eksi dokuz nokta nokta eksi bir, sonra artı sıfır bakın burada. sıfır, bir, iki nokta nokta on. on tane burada var. on tane burada var. Bir tane de burada var. yirmi bir. Demek ki yirmi bir tane bir varmış. Cevap yirmi bir olacak arkadaşlar. Peki en çok olabilmesi için A'nın en az ne olması gerekir arkadaşlarım? Tabii ki burada x eksi on olduğu için içinin pozitif olmasını istiyorum. O zaman A burada on olmalıdır. ona sağdan yaklaştığımda arkadaşlarım x ondan bir tık büyük olacak. X eksi on sıfırdan büyük olacak ve olduğu gibi mutlağın dışına çıkacak. O zaman da oranladığımızda bize biri verecek. Buradaki soruya bakalım. X pi'ye soldan yaklaşıyor. Bak x pi'ye soldan yaklaşıyor. Bu ne demek? Bu şu demek arkadaşlar. Şimdi pi'ye soldan yaklaştığı için pi'den bir tık küçük demek ikinci bölgede düşüneceğiz demek. İkinci bölgede de sinüsün işareti artıdır arkadaşlar. O zaman içi artı ise mutlağın dışına artı olarak çıkacak. Aynen yazıyorum. Artı iki kosinüs x'e bakalım. İkinci bölgede kosinüs negatiftir. Yatay eksenimiz kosinüstü. O yüzden içi eksi olduğundan mutlağın dışına çıkarken eksi olarak çıkacak. Şuradan bir geldi. bir artı iki üzeri eksi kosinüs pi oldu. Arkadaşlarım kosinüs pi nedir? Eksi birdir. O zaman buradan bir artı iki üzeri bir geldi. Cevap üçtür.
Şimdi bu soruya bakalım. X ikiye giderkenki sonucu nedir? X yerine iki yazacağız. Mutlağın içinde iki üzeri iki artı iki eksi yedi. Eksi. Mutlağın içinde logaritma iki, altı çarpı iki artı dört eksi beş ifadesi var arkadaşlarım. Evet, şurada parantez yok. Şimdi burada iki üzeri dört geldi. iki üzeri dört on altıdır. yedi çıkardığımda dokuz. Mutlak dokuz da dokuz olarak çıkar. Buraya bakıyorum. on iki, on altı. Arkadaşım logaritma iki tabanda on altı demek. Logaritma iki tabanda iki üzeri dört. O da dört demektir. Yani burası dört. dört eksi beşten eksi bir gelir. Bu da dokuz eksi birden sekizi getirir. Geldik testimizin en önemli sorusuna. Kaç tanesi kesinlikle doğrudur diyor arkadaşlar. Tabii bu tür soruları çözebilmek için fonksiyonların grafiğini güzelce anlamak, kavramak gerekiyor gençler. Hemen birincisine bakalım. Y eşittir fx fonksiyonunun x eşittir a için limiti varsa mutlak fx fonksiyonunda a'da limiti vardır demiş. Bunu şöyle yorumlayalım arkadaşlar. Mesela grafiğimiz böyle olmuş olsun. Fx grafiği. Şuraya da a noktası diyelim. Burada gençler sağdan yaklaştığımızda, soldan yaklaştığımızda limitinin değeri farz edelim eksi üç olsun. Evet, A'da limiti var. Fakat ben bunun, evet ben bunun mutlağını aldığımda, kopyalıyorum arkadaşlarım. Mutlağını aldığımda ne olacaktır? Bu sefer mutlak fx'i çiziyorum. X eksenin altında kalan grafiğini x eksenine göre simetriğini alıyorum. X eksenin altında kalan kısım burası değil mi arkadaşlar? Onun x eksenine göre simetriğini alıyorum. Hemen şurayı da kırmızıyla çizeyim. Evet, grafiğimiz bu oldu arkadaşlar. Bu sefer de eksi üç, üçe gelmiş oldu. Şu mavi olan kısmı siliyorum. Grafik kırmızı olan. Ne oldu? Sağdan yaklaştığımdaki değer ile soldan yaklaştığımdaki değer aynı olduğu için mutlak fx fonksiyonunda da limitinin olduğunu görüyorum. O zaman birinci ifade kesinlikle doğrudur. Gençler ama bize şöyle deseydi. Fx'in A'daki limit değeriyle, bak değeriyle diyorum. Mutlak fx'in A'daki limit değeri aynıdır deseydi biz bunu kesinlikle doğrudur alamazdık. Çünkü burada limiti eksi üç iken burada da üç geliyor arkadaşlar. O yüzden ifade önemli. Sadece limit var mı yok mu bunu kontrol ediyoruz. Evet, A'da limiti varsa mutlak fx'te de A'da limiti vardır. Birincisi doğrudur. Şimdi gelelim ikincisine. Şurayı siliyorum. Mutlak fx fonksiyon limiti x eşittir a için varsa fx fonksiyon limiti vardır. Arkadaşlar bunun için ne demiştik? X eksenin altında kalan grafiği x eksenine göre simetriğini alacağız demiştik. O zaman şöyle bir grafik düşünün gençler.
Evet, benim grafiğim şöyle olabilir. Ee, birazcık atmasyon olacak. Böyle. Sonra şöyle kesik kesik olsun. Hmm, şöyle gitmiş olsun ya da arkadaşlarım böyle gitmiş olsun. Fark etmez. Hiç önemli değil. Ben buraya A noktası demek istiyorum. Bu bizim fx'imizin kendisi. Şimdi diğer bir grafiği çizeceğim. Burada da arkadaşlarım mutlak fx oluşturacağım. Ya da bunu kopyalasak daha iyi olur. Daha güzel anlaşılır. Kopyalayalım. Kopyaladık. Mutlak fx oluşturacağım. Ne yapacağız? X eksenin altında kalan kısmın x eksenine göre simetriğini alacağız. Arkadaşlarım o zaman kırmızıyla çizdiğim grafik mi olacak? Tamam mı? Burası böyle oldu. Ben şimdi mavileri siliyorum gençler. Şimdi bana söyler misiniz? Evet, buraya baktığımda A'ya sağdan yaklaştığımda ve soldan yaklaştığımdaki limitin değeri var. Fakat buraya bakıyorum grafiğine, fx'in grafiğine. A'ya sağdan yaklaştığımda farklı bir sonuç, soldan yaklaştığımda farklı bir sonucu var. Limiti yok. O zaman biz bunun için kesinlikle limiti vardır diyemeyiz. Kesinlik sorduğu için böyle yorumluyoruz. Ama olabilir deseydi evet olabilirdi. Üçüncü duruma bakalım şimdi. Grafiklerimi siliyorum. Fx fonksiyonu her x reel için limitli bir fonksiyon. Y eşittir f mutlak x fonksiyonu da her x reel için limitlidir. Önce şunu hatırlayalım. Arkadaşlar bir fx fonksiyonun grafiği verildiğinde f mutlak x'in grafiğine nasıl ulaşıyoruz? Önce bunu bir hatırlayalım. Arkadaşlarım fx'in grafiği şöyle bir grafik olsun. Tamam mı? Şimdi gelelim diğer ifadeye. Diğer ifade şu. Ben burada mutlak x'in grafiğine ulaşmak istiyorum. Bunun için y eksenin solunda olan kısmı sileceğiz arkadaşlar. X, y eksenin sağında kalan kısmı y eksenine göre simetriğini alacağız. O zaman grafik bu sefer şöyle olacak. Ben eski grafiği siliyorum arkadaşlarım şuradan ve devam ediyorum. Evet. Grafik böyle olacak. Şimdi grafiğimizi oluşturduk. Ne yaptık? Y eksenin solunda kalan kısmı sildik. Buradaki kısmın y eksenine göre simetrini alıp grafiğimizi tamamladık. Grafik bu şekilde. Şimdi soruyorum size. Fx fonksiyonun her x reel için limiti varsa bu o zaman sağ tarafındakileri bizi ilgilendiriyor. Öyle diyelim daha çok. Her x reel için limiti varsa burada da her x reel için limiti vardır demektir. O zaman burada f mutlak x grafiğini çizdiğimde de bu tarafta her zaman limiti olduğu için burada da her zaman limiti olmayacak mı arkadaşlar?
O zaman ne diyeceğiz? Her x reel için limitlidir. Evet. Zaten burada limitli olduğunu biliyorum. Burada da simetrini aldığım için limitli olacak. Bu ifade de kesinlikle doğrudur. Örneğin buradaki noktada sağdan soldan yaklaştığımızda aynı değer olduğu için limiti var. Yine aynı şekilde simetri olduğu için buradaki nokta için de sağdan soldan limitine baktığımızda değerleri aynı olduğu için limiti var diyeceğiz. Üçüncüsü de kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Şimdi burayı siliyorum ve dördüncü yorumumuzu yapalım. Gerçel sayılarda tanımlı fx fonksiyonu için y eşittir f mutlak x fonksiyonu x a için limitli ise, dikkat et a eksi arkadaşlar. Limitli ise fx fonksiyonu da x a için limitlidir demiş. Arkadaşlar şimdi şöyle düşünelim. Az önce ne dedik? Ee, şunun grafiği için fx'in fonksiyonun grafiğinde y ekseni solunda kalan kısmı siliyoruz. Sağında kalan kısmı y eksenine göre simetriğini alıyoruz dedik. Öyle değil mi? Peki şimdi burada a için limitli olduğunu biliyorum. Bu az önceki grafiğe benzetelim bunu. A'mız şurası olsun arkadaşlar. O zaman bunun bir e, y'ye göre simetriği de şu taraf olacaktır. Buraya da eksi a diyelim, fark etmez. Şimdi ha, bu a buraya artı, buraya neden eksi yazdık demeyin. A'yı negatif vermiş. A o zaman burada negatif, burada önüne eksi aldığımız zaman artı olur. Şimdi arkadaşlarım evet bu grafikte bakıyorum A için A dediğimiz ifade burada. Sağdan yaklaştığımda soldan yaklaştığımda limiti var. Ama fonksiyonun kendisi şöyle olabilir arkadaşlarım. Sağ tarafını aynı bırakıyorum. Tamam mı? Burası eksi A'dır arkadaşlarım. Ama sol tarafı A'ya gelince şöyle olabilir. Böyle, böyle olabilir. Bu durumda fonksiyonun kendisinde A'ya sağdan yaklaştığımdaki değeriyle soldan yaklaştığımdaki değeri farklı olduğu için limiti olmayabilir. O yüzden biz buna kesinlikle doğrudur diyemeyiz. Umarım burası anlaşılmıştır arkadaşlar. Elimizde iki tane kesinlikle doğru olan şıkkımız var.